Doğru dedi.
Doğru mu? Ekonomimiz büyük mü o kadar?
Çok büyük. Neyimiz eksik?
Zam gelecek şimdi emekliye.
Gelsin.
Ne kadar gelir?
Ne gelirse fark etmez. Devlet sağ olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, siz bir şeyler karıştırmaya çalışıyorsunuz ama yani onu dedi devlet, ekonomi, işi ekonomiden bahsetmeyin.
Ne karıştırıyoruz?
Ekonomi herkes biliyor. Dünyada dünya her şey var ekonomi.
Ha, nasılmış herhalde?
Kaç yaşındasınız siz?
Bayanların yaşı sorulmaz.
Neden? Ben hemen hemen akran sayılırız. Belki beş yaş büyüğüm ben senden. Türkiye'yi sen de biliyorsun.
Ne karıştırıyoruz?
Türkiye'yi sen de biliyorsun, ben de biliyorum.
Ben de biliyorum, biliyorum.
Doğru mu? Ben bu Antalya'ya on üç yaşında geldim.
Ben doğma büyüme Antalyalıyım.
Tamam mı? on üç yaşında geldim. Ben bu sokakların böyle olduğu, daha kötü olduğu dönemleri de biliyorum.
Ha. Şimdi de kötü. Bak arka mahallelere git.
Evet. Hiç hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Herkes sokaklarda yatıyor buralarda.
Onlar bahane.
Bahane değil.
Onlar bahane.
Herkes bak pansiyonlarda, en ucuz pansiyonlarda kalıyor. Bak buralarda herkes sokakta kalıyor.
<clears throat> Bak ben de emekliyim. Ben ağlamıyorum. Çünkü daha kötü günler yaşadım ben.